Bak. Özel telefonu veremem abi. Sen şey, arasana şeyde.
Varmış bende be ya. İhsan'ın abisi. Şimdi abi benim burada e, sanatçı derneği var abi. Bambu'nun gelenekli sanat. E, ben polis memuru hem böyle olay yeri inceleme hem de sanatımı geliştiriyorum diye. Tamam abi, müdür toplantıdaymış. Çıkınca soracak.
Aram iyidir. Hacı Hoca da aram iyidir. Tutuyor şey yapıyor.
Özellikle seyredeceğim montajı. Ha, tam bekarken geldim.
Tamam. Recep Ulu, polis memuruyum. yirmi altı yıldır mesleğin içindeyim. Olay yeri inceleme uzmanı olarak çalışıyorum. Ee, bu sanata da e, iki bin üç yılında e, Mahmut Şahin hocamla birlikte başladık. E, aşağı yukarı on yedi senedir de bu sanatla uğraşıyoruz. Benim aslında esas sanatım naht sanatı, yani ağaç bir şeye şekil verme sanatı. Ama bu sanatla beraber değişik sanatın, bu sanatın da değişik kollarını da öğrendik. İşte varaklama da bunlardan biri. Ahşabı da varaklıyoruz. Ee, onunla beraber bu sanatımızı da geliştirdik. Genelde hat, tezhip, genelde hat ve tezhip üzerine çalışıyoruz.
Nasıl kesiyorsunuz bunları?
Kıl testereyle atölyemizde. Ee, e, genelde ahşap, e, maun, e, hoş, ondan sonra kontraplak, su kontrası, sedef, e, altın, gümüş hepsi kesiyoruz.
Hangi ağaçları kullanıyorsunuz?
Yani e, genelde isteğe bağlı ve e, şeye göre, e, yapacağımız proje projeye göre işlem yapıyoruz.
Demek
E, bunu da e, projede Mahmut Şahin hocamın e, şeyle gelişti. Tabii proje onun projesi. Onun projesine biz de, bize böyle bir teklif geldi. Biz de hocamla beraber.
o sultan tuğralarını hazırladı, kullandı.
Evet, Mahmut hocam kendisi hazırladı. Biz de orijinal şekilde kıl testereyle kestik.
Ve varakladınız.
Hepsi, hepsi varaklı, altın varaklı.
Bütün türbelerde şu anda bulunuyor mu?
Evet, bütün türbelerde var. Aslında olay yeri inceleme de bir sanat. Çünkü orada da itibar gösteriyor, şey gösteriyorsunuz, e, it, itina gösteriyorsunuz. Orada da delilleri kaybetmemek için. Çünkü orada bir suçlu ve de suçluya, suçsuzu ayırmak için çok itina göstermek zorunda. Orada da sanatını konuşturuyorsunuz. Bu sanatlarda da bunu. Orada da o sanatta hata payı yok, burada da hata payı yok. Her yaptığınız hata oradaki suçlu ve suçsuzu ayırmak için e, bir şey olursa bu sanatta da e, en ufak bir hata belli ediyor kendini.
En ufak bir hata belli oluyor. Belli ediyor kendini.
Zaten e, yaptığım işlerden dolayı da iki bin on bir yılında Kültür Bakanlığı sanatçısı e, unvanını aldık.
Ünvanı.
Bak Nihat abi güzel bir şey söyledi.
Senin dilinden daha iyi anlıyor İrfan abi.
Dedi ki burayı burayı bir çivi
Abi abi o zaman patlar. Benim der yani.
Tamam da çivit mavisini nasıl oraya püskürteceğim?
Ölüyorduk az daha. on beş gün önce bulamazdın sen bunu. Ben böyle ben dedim ki burada hayvan var, şey var.
Bakma böyle ağladığına, bakma ağladığına.
Koskoca güzel.